Neyse gel zaman git zaman Atilla İlhan Türkiye'ye geldi. Allah rahmet eylesin. Bizim çocuklar bunlar Atilla Bey'le tanışıyorlar, program yapıyorlar. Dedim ya bu adama sorun. Ben Mustafa Kemal'i Türkiye'de denildiği gibi dinsiz kabul edemiyorum. Bu adam Müslüman adam. Bakın çocuklar bana gönderdiği haber. Hocam doğru düşünüyor. Doğru söylüyor. Şu andaki Atatürk bizim Atatürk'ümüz değil. Evet, bu İnönü'nün Atatürk'üdür. Herkes kafasına göre bir Atatürk tarifi yaptı. O günkü tarifte İnönü'nün Atatürk'ü. Atatürk, hocanın dediği gibi Müslüman dindar bir insandır. Sağlam bir aileden gelmektedir. Tabii ben onu duyunca bütün dünya benim oldu. Ve ondan sonra işin üzerine gittim. Az evvel size söylediğim gerçekleri öğrendim. Atatürk'ün hem ana tarafından hem baba tarafından peygamber sülalesinden olduğunu öğrendim. Ve Atatürk'e gelene kadar onlarca büyük evliya sülalesinden geçtiğini öğrendim. Allah aşkına şimdi kendi nefsimize dönelim. Kimin sülalesinde bir tane büyük evliya var? Kalkın ayağa söyleyin. Bir tane, on tane istemiyorum. Kimin var? Ya ana tarafı veli, veliye, baba tarafı veli, evliya. Her tarafı evliya. Sen, sen şimdi kalkıyorsun buna dil uzatıyorsun. Allah senin dilini kurutur, kurutur. Şimdi geldiğimiz sonuç ona karşı işlediğimiz cinayetin cevabıdır. Ne zaman istiğfar eder, Allah bizi istiğfardan dolayı affederse Türkiye'nin düzeni temin edilir. Bunu iyi bilesiniz. Bir ülke bize hediye edildi. Ya Akdeniz'den işgal edilmişiz, Ege'den işgal edilmişiz, Marmara'dan işgal edilmişiz. Malum Yunanistan ta Bursa, İstanbul'a kadar gelmiş. İngilizler öyle. Hepsini biliyorsunuz. Ya her taraf kuşatılmış. Bir insan çıkıyor arkadaşlar ya. Askerin ayağında çarık yok. Elinde silahı yok. Var mı? E böyle bir adam çıkıyor şimdi. Ve bu adam yaptığı bütün savaşları kazanıyor. E siz buna nasıl bir gözle bakabilirsiniz? Söyleyin bana. Olağanüstü bir insan gözüyle bakmaz mısınız? O halde deme ona kafir diyenler kafir.
Şimdi dedim bir tanesi benim memleketim. Sahipsizleri meşgul etmeyeyim. Yani aleyhinde konuşanlar da düzgün adamlar değil. Ya katildir ya hırsızdır. Anlaşıldı mı? Şimdi merhumun etrafında bir ve beraber olmaya var mıyız? Allah razı olsun.